AZERBAYCAN'A DESTEK VERMEK İÇİN MECLİS HEYETİNİN BAKÜ'YE GÖNDERİLMESİ GÜNDEMDEYDİ AMA GENEL KURUL'DA TANSİYON YİNE YÜKSELDİ. TEZKERE OYLAMASI ÖNCESİNDE C H P'NİN YOKLAMA İSTEMESİ İKTİDARLA MUHALEFETİ KARŞI KARŞIYA GETİRDİ.
İYİ Parti buradaydı, girmedi. C H P buradaydı, girmedi.
Burada bulunmak zorunda olan sizlersiniz.
Dünkü gibi otuz beş kişi kalın, yoklama istemezsem namerdim. Bu benim hakkım, bu benim görevim.
Tartışmanın nedeni bu kez Azerbaycan'a gidecek meclis heyeti.
Toplantı yeter sayısı bulunamadığından birleşimi kapatıyorum.
Milletvekillerinin Bakü ziyareti için düzenlenen tezkere aslında dün oylanacaktı. C H P yoklama isteyince toplantı yeter sayısı bulunamadı, genel kurul kapandı. C H P'nin o tavrına AK Partili Bülent Turan tepki gösterdi.
Fiziken var olup da yoklama girmemesini ayıp diyorum, ayıp.
Kendi genel başkanınızın söylemesine rağmen bir saat sonra burada genel kurulda yoksunuz.
Kim nerede biliyoruz, tek tek biliyoruz. Hastamız var, Covid olan var.
Heyet bugün gidecek dediniz, doğru değil, heyet pazar günü gidecek.
Muhalefet demek düşmanlık değildir.
Evet oyu kullanacağımızı biraz sonra görürsünüz. Hamaset yapmanıza gerek yok.
Tartışma giderek alevlenince Meclis Başkan Vekili tansiyonu düşürmek için klasik yöntemi uyguladı.
Çok arkadaş var, çay içiyoruz, dertleşiyoruz, kahve içiyoruz. C H P'deki kavgayı bilmemek için kör olmak lazım, sağır olmak lazım.
Seni o isimleri açıklamaya davet ediyorum. Açıklamazsa yalancıdır, iftiracıdır, müfteridir.
Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Az önce oha dedi, yuh dedi. Kocaman doksan üç Parti bu mu Allah aşkına? Atatürk Partisi bu mu Allah aşkına Sayın Başkan?
Birleşime, birleşime on beş dakika ara veriyorum.